Şam fethedildiğinde Ömer bin Hattab oraya geldi. İlk önce komutanlar karşıladı. Ömer bin Hattab'ın gözü başkasını arıyordu. Kardeşim dedi, nerede? Dediler ki senin kardeşin kim ey müminlerin emiri? Ebu Ubeyde İbn-i Cerrah'tır dedi benim kardeşim. Nerede o? Dediler ki bak geliyor. Ebu Ubeyde ile karşılaştığında Ebu Ubeyde bir anda elini öpmeye çalıştı. Kimin? Müminlerin halifesini. Elini öpmeye yeltendi. Peki o Ömer bin Hattab ne yaptı? Öyle bir hamle yaptı ki Ebu Ubeyde'nin Şam topraklarında tozlanan ayaklarını öpmeye çalıştı. İkisi birbirini tutuyor. O elini öpmeye çalışıyor. Ömer bin Hattab Ebu Ubeyde'nin çamurlu ayaklarını öpmeye çalışıyor. İkisi birbirini ayağa kaldırdılar. Ömer bin Hattab dedi ki kardeşim beni evine götür. Evinde beni misafir et. Dedi ki olmaz ey müminlerin halifesi. Ömer bin Hattab ısrar etti. Dedi ki ey Ömer bin Hattab, halimi görüp de ağlamak mı istiyorsun? Ömer bin Hattab tekrar ısrar etti. Ebu Ubeyde'nin evine geldiler. Ne olur şu manzaraya dikkat edin. Allah rızası için dikkatlerinizi çekin. Ablalar ne olur size söylüyorum. Ne olur sesimi işitiyorsanız Ebu Ubeyde'nin evine beraber girelim. Ömer bin Hattab bir baktı. Dedi ki ey Ebu Ubeyde, evinin eşyaları nerede? Bir keten, bir ibrik ve bir tabağın dışında başka hiçbir şey görmüyorum. Peki senin yiyeceklerin nerede ey Ubeyde? Ebu Ubeyde o tabağı getirdi. İçinde kırıntılar vardı. Ömer bin Hattab baktı, ağlamaya başladı. Gözyaşlarını tutamadı. Dedi ki ey müminlerin emiri, ben sana demedim mi evime gelip de halime mi ağlamak istiyorsun? Acziyetime mi ağlayacaksın? Fakirliğime mi ağlamak istiyorsun? Menziline ulaşmak isteyen için şu kadar yiyecek yeter dedi Ebu Ubeyde. Ancak Ebu Ubeyde anlamadı. Ömer bin Hattab'ı çok iyi tanımasına rağmen o an Ebu Ubeyde Ömer bin Hattab'ı anlamadı. Neden? Çünkü müminlerin halifesi Ebu Ubeyde'nin fakirliğinden ağlamıyordu. Dedi ki ey Ebu Ubeyde, senin dışında dünya hepimizi aldattı. Allahu Ekber.
Senin dışında dünya hepimizi aldattı. Hepimizi kandırdı. Ömer bin Hattab Ebu Ubeyde'nin acziyetine ağlamıyordu. Kendi nefsine ağlıyordu. Ya Ömer, senin karnın et görmedi ki. Ya Ömer, sen şerbetler içmedin ki. Neye ağlıyorsun? Hangi nefsi kınıyorsun? Evet, Resulullah aleyhissalatu vesselam bugün İslam ümmeti açlıktan ve susuzluktan inim inim inlerken doyan senin ve benim nefsime ağlıyordu. Ömer bin Hattab şu gün acziyetinden, sıkıntısından, fakr-ı zaruretinden memelerine, göğüslerine süt gelmeyen kadının açlığına değil, bugün tok yatan sana ve bana ağlıyordu.